Selamlar, C# temel seviye eğitim kursumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü videomuzda statik yapılar kavramını işleyeceğiz. Hemen vakit kaybetmeden konumuza giriş yapalım. Statik yapılar nedir? Ondan başlayalım öncelikle. Statik yapılar bir sınıfın üyelerinin, yani metotlar ve değişkenler, sınıfın kendisine ait olduğu anlamına gelir. Statik bir yapıya erişmek için o sınıftan bir nesne oluşturmanıza gerek yoktur. Statik yapılar nerede kullanılır peki? Global veri saklamada ve sınıfın tüm nesneleri arasında ortak bilgi paylaşımı için ideal bir yapıdır. Şimdi de statik sınıflara bakalım. Statik sınıflar yalnızca statik üyelerden oluşur ve örneklenemez. Yani bu sınıflar nesneler oluşturulmadan doğrudan kullanılabilir demektir. Hemen bunu da bir örnek üzerinden görelim. Buraya geliyoruz. Her zaman olduğu gibi main metodumuzun dışına çıkarak bir public class diye sınıf yaratmış olacağız. Ne diyoruz? Public diyoruz. Bu sefer static diyoruz çünkü statik sınıflar tanımlamamız gerekiyor. Sonrasında hop şöyle class diyerek sınıf tanımlıyoruz. Matematik şeklinde matematik sınıfımızı tanımlamış oldum. Sonra diyorum ki public static integer sayısal bir değer. Neydi? Topla diyelim buraya. Sonrasında integer x, integer y şeklinde zaten otomatik çıktı. Ben normalde a, b yazacaktım ama uygulama bize böyle dediyse bir bildiği vardır. Return diyoruz. Neydi? X ve y idi. X artı y şeklinde return'ümüzü yazmış olduk. Sonrasında bir de buna benzer şekilde çarp metodumuzu yazacağız. Onu da şöyle kopyala yapıştırsak olur herhalde. Static integer şöyle çarp diyelim. Integer x ve y değerimiz. Şu ortadaki değeri de çarpma işaretiyle değiştirelim. Tamamdır. Şimdi matematik sınıfımızı oluşturduk. Yapması gereken metotları da yazmış olduk. Sonrasında ana metodumuzun içine geliyoruz. Console writeLine diyoruz. Bunun içine diyoruz ki şuradan matematik çıktı mı? Ha, matematik nokta topla diyoruz ve toplamıza birkaç sayı vermemiz gerekiyor. Ama şunu da dışına ekleyelim unutmadan. İşte mesela 5 diyelim. Sonrasında virgül 8 atıyorum. Şimdi burada toplama işlemimizi çalıştırmış olacak. Bunun aynısını hemen console writeLine'la şöyle matematik diyerek çarp için yapıyoruz. Çarpı da şöyle parantezini açtığımızda, pardon. Aynen. Buna da aynı şekilde 5 ve 8 diyeyim ya. Şöyle 5 ve 8 dedim. Console readline deyip konsolumuzu bir görelim. Ondan sonra yorumlamasını yapacağız. Evet. Çarpma ve toplama işlemlerimiz bizim için yap getirdi ekrana.
Kısa ve basit örnekte niye bu kadar kısa ve basit tuttuk? Çünkü bu örnekte matematik sınıfı tamamen statiktir ve topla veya çarp metotları nesne oluşturmadan erişilebiliyor. Onu göstermek için bu şekilde yaptık. Şimdi de statik değişkenlere bakalım. Statik değişkenler bir sınıfın tüm nesneleri arasında paylaşılan değişkenlerdir. Bir nesnede yapılan değişiklik diğer nesneleri de etkiler. Yine her zaman olduğu gibi bunu da ana metodumuzun dışına gelerek öncelikle sınıf tanımlayıp sonrasında ana metodumuzun içine geri buraya dönerek çalıştırarak yapmış olacağız. Hep bu şekilde, bunu unutmayalım. Ne yapıyoruz? Public diyoruz. Class kişi. Sonrasında süslü parantezler içine geliyoruz ve public static integer diyoruz. Burada kişi sayısı diye bir değer gireceğiz. Metot daha doğrusu ismi. Kişi sayısını 0 olarak tanımladım. Buraya gelip public diyoruz. Kişi diyoruz. Evet. Bu şekilde zaten çıktı otomatikman. Şu şekilde şunu da aşağıya alırsam görsel olarak daha hitap edici bir şey olur. Public kişi dedik. Kişi sayısı diye burada 1 çıkıyor ama bu sefer kişi sayısı 1 demeyeceğim. Kişi sayısı artı artı diyeceğim ve her seferinde 1 artmasını isteyeceğim. Kişi sayısı, hop şöyle yanlış oldu. Şöyle artı artı dediğimizde, ama bunun birleşik olması gerek. Aynen. Tamamdır. Sınıfımızı tanımlamış olduk. Sonrasında buraya ana metodumuza tekrar geri dönüyoruz. Ne diyoruz? Kişi diyoruz. Kişi 1 ve new kişi. Sonrasında aynısından bir tane de kişi 2 şeklinde new kişi diyerek oradan tanımlamış oluyoruz. Ve console writeLine ile toplam kişi sayısı diyerek kişi sayımızı ekrana yazdırmış olacağız. Toplam kişi sayısı dedik, sonra artı diyoruz. Sınıfımızın adı neydi? Kişiydi. Nokta diyoruz. Biz burada ne tanımladık? Kişi sayısı tanımladık. 0 olarak onu çağıracağız. Şöyle kişi sayısını çağırıyoruz ve hemen console readline'la bunu ekranda görüyoruz. Ne diyor? Toplam kişi sayısı 3. Şöyle bunu tekrar deneyelim mesela. Hop, yanlış yapıyorum. Kişi diyoruz. Sonrasında kişi 3 olsun bu da, sonra tekrar new kişi. Ha, şurada virgül var, yanlış olmuş. Hatta bir tane daha kişi 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, hadi o da olsun. Tamam. Şimdi bunları ekledik. Konsol tekrar çalıştırıyoruz ve diyor ki toplam kişi sayısı 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, hemen bunu eklemiş oldu buraya. Şimdi buradaki kodda da her yeni kişi nesnesi oluşturulduğunda kişi sayısı değişkeni, buradaki 0 olarak atadığımız kişi sayısı değişkeni artıyor. Ve çıktı toplam kişi sayısı şeklinde olmuş oluyor.
Her seferinde bir arttır demiş oluyoruz burada. Şimdi de statik yapıcı yani static constructor'a bakacağız. Statik yapıcılar sınıfın ilk kez kullanıldığı anda çalışır. Herhangi bir nesne oluşturulmadan önce devreye girer. Yine örnek üzerinden görüp daha detaylı açıklamasını yapacağız. Public diyoruz, class diyoruz. Hop, yanlış şey. Kişi adında sınıfımızı oluşturduk. Sonrasında ne diyeceğiz buraya? Gelip public diyoruz. Statik olduğunu belirtiyoruz. Integer olduğunu belirtiyoruz ve az önceki gibi tekrar aynı şeyi yazacağız. Kişi sayısı. Peki kişi sayısı ne? 0. Sonra statik diyoruz. Statik olduğunu belirtiyoruz. Neydi sınıfımız? Kişi. Hop, çok fazla şey ekranın önüne geliyor. Kişi diyoruz. Parantezi kapatıyoruz ve bunun içine geliyoruz. Sonrasında kişi sınıfı ilk kez kullanılıyor dememiz gerek. Console write line'la bu şekilde ekrana yazdıracağımız için. Kişi sınıfı ilk kez kullanılıyor dedik. Sonra bunun da dışına geliyoruz. Burada da public diyoruz. Şöyle pardon, kişi diyoruz. Burada da kişi artı artı yapıp yine bir arttırmış olacağız. Neydi? Kişi sayısıydı. Şöyle ortaya alayım. Kişi sayısıydı. Artı artı diyerek her seferinde bir arttırmış olacağız. Ana metodumuza geri dönüyoruz. Ne diyoruz burada? Kişi diyoruz. Kişi 1 new kişi. Evet. Sonra console writeLine dediğimizde kişi sayısı eşittir kişi sayısı şeklinde yazmış olacağız. Neydi? Şöyle kişi sayısı dedik 2 nokta. Hop, yanlış yazıp duruyorum. 2 nokta. Sonrasında artı işaretimizi ekliyoruz. Kişi diyoruz. Aynen. Sonrasında neydi? Kişi sayısıydı. Her seferinde bir artacaktı. Bunun dışına gelip console readline deyip bunu da konsol ekranımızda görmüş olalım. Kişi sınıfı ilk kez kullanılıyor. Kişi sayısı 1. Şöyle yapalım. Hatta iki kişi olduğunda görmüş olalım. Hop, yanlış şey yazdık. Aynen kişi 2, 3 çıkıyor mu acaba? Aynen kişi 4. Tamam, bu kadar yeterli. Tekrar çalıştırdığımızda kişi sınıfı ilk kez kullanılıyor. Kişi sayısı 4 şeklinde ekranımıza geldi. Buradaki kodda kişi sınıfı ilk kez kullanıldığında statik yapıcı çalışır ve ekrana şu mesaj basılır. Kişi sınıfı ilk kez kullanılıyor. Zaten bunu da gördük. Sonrasında da kaç kişi olduğu ekrana yazdı. Burada 4 kişi olduğu için 4'ü ekrana yazmış oldu. Ve şöyle son bir olarak statik yapıları özetleyecek olursak, statik öğeler sınıf düzeyinde kullanılır ve nesne oluşturmasına gerek yoktur. Statik değişkenler sınıfın tüm nesneleri tarafından paylaşılır. Ve son olarak statik yapıcı sınıfın ilk kez kullanılmasında çalışır. Statik yapılar yazılımda kod tekrarını azaltmak ve global erişimi kolaylaştırmak için oldukça faydalıdır. Evet, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Statik yapılarla ilgili aklınıza takılanları yorumda sorabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler.